Gelin bu şiirin şifrelerini beraber çözelim. Bu yolculukta bir uyanış var, bir algı meselesi var ve kaybolan özün peşindeki bir adamın izini süreceğiz. Ama bunu yaparken de tamamen şiirin kendi güçlü imgelerini takip edeceğiz. Hadi o zaman laf uzatmadan başlayalım. Şiir bizi daha ilk andan itibaren bu gizemli mısralarla yakalıyor. Düşünün, bir adam uyanıyor ama ne kadar, ne kadar zamandır uyuduğunu bilmiyor, hiçbir fikri yok. Ve sonra gayipten bir ses ona diyor ki, bir asır geçti. İşte tam bu nokta bizi şiirin kalbine, o büyük bilmecenin tam ortasına atıyor. Kim bu adam ve bir asır sonra uyandığı bu dünya nasıl bir dünya? Peki bu uyanış nasıl bir şey? İşte ilk olarak buna bakacağız. Adam gözünü bir açıyor ve dünya tamamen bambaşka bir yer. İşte bu yeni gerçeklikle ilk yüzleşmesi nasıl oluyor ona odaklanacağız. Zaman ardında ne gibi izler bırakmış bir görelim bakalım. Ve işte tam bu noktada şiirin ilk büyük paradoksuyla yüzleşiyoruz. Çok çarpıcı bir karşıtlık bu. Adamın yanındaki ekmek, düşünün, bir asır geçmiş ama hala taptaze. Bu ne demek? Bu zamanın asla eskitemediği o manevi vaadi, umudu simgeliyor. Ama sonra bir bakıyoruz, eşeği, o koca hayvan bir kemik yığınına dönüşmüş. Bu da bize neyi gösteriyor? Fiziksel dünyanın, yani maddenin zaman karşısında nasıl çürüyüp gittiğini. Yani özetle ruh kalıcı, madde ise geçici.
Buradaki detay gerçekten çok çarpıcı. Eşekten geriye bir tek semeri kalmış. Peki bu ne anlama geliyor? Şiir burada bize diyor ki, bu eşek, yani bu maddesel varoluş kitabı taşıyamamış. O ilahi vahyin ağırlığı altında ezilmiş, onu sırtından atmış. Bu o kadar güçlü bir metafor ki, gerçek anlamdan, yani vahiyden koptuğunuzda varoluşunuzun nasıl eninde sonunda çökeceğini gösteriyor.
Peki bu adam uyandı ve tek başına mı? Hayır, hiç de değil. İşte işin ilginçleştiği yerlerden biri de bu. Anlıyoruz ki uyanan adam aslında kendini evrensel bir inananlar topluluğunun bir alayın içinde buluyor. Yani o kişisel uyanış bir anda evrensel bir yolculuğa dönüşüyor.
Kimler var bu kafilede bu yolda? Şöyle bir bakalım. Sadece bir lokma bir hırkası olan dervişler. Sırtında kendi haçını taşıyanlar, yani İsa'nın takipçileri ve kefenlerini giymiş olanlar. Hani o ölmeden önce ölmek denen mertebeye ulaşmış müzzemmil ve müddessirler. Bakın bu inanılmaz bir şey. Şiir burada dinler üstü evrensel bir mesaj veriyor. Bu yol diyor hepimizin yolu. Tüm inananların ortak yolu.
Peki bu yolculuk tam olarak nerede gerçekleşiyor? Şiir bize net bir cevap veriyor. Sırat'tadır diyor. Şimdi sırat kelimesini duyunca aklımıza hemen ne gelir? Ahiretteki o kıldan ince, kılıçtan keskin köprü değil mi?
Ama işte Karakoç'un dehası burada devreye giriyor. O bu kavramı alıyor ve onu bu dünyaya taşıyor. Diyor ki, asıl sırat bu dünyadaki manevi arayışın ta kendisidir. O zorlu ince yol, işte o sırattır.
Ve şimdi geldik şiirin belki de en can alıcı noktasına, merkezindeki o büyük krize. Nedir bu kriz? Sadece bakmakla gerçekten görmek arasındaki o devasa fark. Düşünün, herkes aynı yolda yürüyor, aynı sırattan geçiyor. İyi ama herkes aynı hakikati görebiliyor mu?
İşte o algı çatışması tam da bu dizede su yüzüne çıkıyor. Yoldakilerden biri, gözleri perdeli biri bağırıyor. Hani nerede? Ben göremiyorum ki. İşte bu. Manevi körlük dediğimiz şey tam olarak bu. Hakikat burnunun dibinde ama sen onu göremiyorsun. Şiir bu hali bütün çıplaklığıyla yüzümüze vuruyor.
Peki tamam, göremiyoruz da şiire göre gerçekten görebilmek için ne lazım? Bize 3 tane temel şart sunuyor. Birincisi, bir çocuğun saflığına sahip olmak. Hani o kral çıplak diyebilen önyargısız, masum bakış var ya, işte o. İkincisi, Mekke'de olmak. Yani vahyin kaynağında, olayın tam merkezinde olmak. Ve üçüncüsü, ki bence en önemlisi bu, Mekkeli olmak. Yani ne demek bu? Orayı bir turist gibi ziyaret edip gitmek değil. O ruhla yaşamak, o ruhun ta kendisi olmak.
Peki kimler görebiliyor? Şiir bunu da açık açık söylüyor. O gözleri perdeli olanların tam aksine duranlar görebiliyor. Yani kim bu duranlar? Tıpkı Arafat'ta vakfiye duranlar gibi inancında sabit kadem olanlar, sebat edenler. Ve tabii ki kitapla yol tutanlar, yani rehberi ilahi kelam olanlar. İşte onlar o hakikat yolcusunu görebiliyorlar.
Şimdi geldik şiirin zirvesine, tam kalbine. Şairin iki kutsal şehir üzerinden kurduğu o müthiş karşıtlıkta gizlenen asıl mesaj var ya, işte şimdi o ortaya çıkacak.
Evet, işte bu karşılaştırma bence hem şiirin hem de bu çözümlemenin en kritik noktası. Şiir iki şehir arasında inanılmaz bir gerilim yaratıyor. Bir yanda Mekke var. Mekke ne? Kaynak. Vahyin ilk çıktığı yer. Ham, filtresiz, saf bir çığlık. Öte yandaysa Medine var. Düzenin kurulduğu, kurumların oluştuğu şehir. Ama gelin görün ki bu düzen zamanla o kaynaktan gelen ilk sese, o çığlığa karşı sağırlaşmış.
Ve işte geldik şiirin en sarsıcı, en tokat gibi dizelerine. Mekke'nin sokakları en yüksek desibelden çığlıklarla yankılanıyor, diyor şair. Ama bu çığlıkları kim duymuyor biliyor musunuz? Kendi düzeni içinde rahata ermiş, o düzenin konforuyla sağırlaşmış olan Medine duymuyor. İşte bu, vahyin o taze, o sarsıcı özünün zamanla kurumsallaşma, alışkanlıklar perdesinin altında nasıl kaybolup gittiğinin, nasıl duyulmaz hale geldiğinin trajik bir resmidir.
Şimdi bir an duralım ve bu güçlü imgeyi günümüze getirelim. Şiirin sorduğu bu soru aslında bugün tam da bize soruluyor. Günümüzün sağırları kimler? Temel hakikatlere karşı sağırlaşanlar kimler? Acaba hangi düzenler, hangi konfor alanları, hangi alışkanlıklar bizi de o kaynaktan gelen sese karşı duyarsızlaştırıyor? Üzerinde düşünmek lazım.
Artık yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi bütün bu ipuçlarını bir araya getirelim ve şiirin bize bıraktığı o son, o en kalıcı mesaja odaklanalım. Yani tüm bu uyanış yolculuğu bizi en sonunda nereye getirdi?
Şiir son noktayı üç kelimeyle koyuyor. Işık, kimlik ve çığlıklar. Sanki bütün o uzun yolculuğun bir özeti, bir formülü gibi. Gerçek bir manevi uyanış, diyor şair, önce hakikatin ışığını görmeyi gerektirir. Sonra o ışıkla kendine yepyeni bir kimlik inşa etmeyi ve en sonunda da o kimliğin kimsenin duymadığı çığlığını yeniden duyurmak için mücadele etmeyi.
Ve gelin bu çözümlemeyi hepimizi düşündürecek bir soruyla bitirelim. Eğer şairin ima ettiği gibi o kaynaktan gelen ilk ve saf çığlık hala bir yerlerde yankılanıyorsa, onu duymak için bize, bugünün insanına ne düşüyor? Belki de cevap yine şiirin ta kendisinde gizlidir, ne dersiniz? O çocuk saflığına dönebilmek ve sadece Mekke'de olmakla kalmayıp Mekkeli olabilmek bence üzerine epey düşünmeye değer.
Merhaba, bugün sizlerle oldukça sembolik bir yolculuğa çıkacağız. Bir adamın uyanışını bir şiirden yola çıkarak kişisel bir hikayeye dönüştüreceğiz. Bu aslında bir dönüşümün ve adeta küllerinden yeniden doğuşun öyküsü. Hadi hikayenin tam ortasına dalalım. Her şey kahramanımızın ne kadar uyuduğunu bile bilmeden uyanmasıyla başlıyor. Ve sonra gaybtan bir ses ona diyor ki tam bir asır geçti. Düşünsenize bir asır, koskoca bir ömür. Kendi hayatınızdan çalınmış 100 yıl. Bu kaybın omuzlara bindirdiği yükü bir hayal edin. İşte burası çok ilginç. Karşımıza müthiş bir tezat çıkıyor. Umudun sembolü olan ekmeği hala taptaze duruyor. Ama eski yüklerini, dertlerini taşıyan eşeği ise toza ve kemiğe dönüşmüş. Zaman bazı şeyleri çürütürken bazılarına hiç dokunamamış anlaşılan. Bu da bize şunu gösteriyor ki o ekmek sadece bildiğimiz bir yiyecek değil. Aslında o, çıkacağı bu yeni yolda onu ayakta tutacak olan umudun ta kendisi. Üstelik asla bayatlamayan, tazeliğini hep koruyan bir umut. İşte bu taptaze umutla yola koyuluyor. Ama bu yolda tek başına değil, yanında kendi yüklerini sırtlanmış başkaları da var. Ve hepsi birlikte neredeyse bir ustura ağzı kadar dar ve bir o kadar da zorlu bir patikada yürümeye başlıyorlar. Ve bu üç adım aslında her gerçek dönüşümün başlangıcını ne kadar da güzel özetliyor, değil mi? Her şey o derin uykudan uyanmakla, sonra devam etmek için kendine bir neden, bir umut bulmakla ve en sonunda o en zor ilk adımı atmakla başlıyor.
Ama yürümeye devam ederken yolculuğun belki de en yalnızlaştıran kısmıyla yüzleşiyor. Çok rahatsız edici bir şey fark ediyor. Yoldaki herkes onun gördüğü şeyi göremiyor. Evet, yanındakilerden bazıları kelimenin tam anlamıyla önlerindeki gerçeğe karşı kör. Gözleri sanki görünmez bir perdeyle kaplanmış ve yolculuğun asıl hakikatini bir türlü idrak edemiyorlar. Sadece bakıyorlar ama kesinlikle görmüyorlar. Gerçeği tüm çıplaklığıyla görebilmek için bir çocuğun o filtresiz dürüstlüğüne sahip olmak gerekiyor sanırım. Hani herkesin görmezden gelmeye alıştığı o bariz gerçeği, kral çıplak diye haykırma cesareti var ya, işte kahramanımızın sahip olduğu şey tam da buydu. Anlıyoruz ki bu yolculuk aslında fiziksel bir hedefe, bir şehre ulaşmakla ilgili değil. Asıl mesele, hakikatin kendisiyle bir olduğunuz bir zihin durumuna, bir bilinç seviyesine ulaşmak. Yani Mekke burada bir coğrafya değil, bir varoluş hali. Bu yeni anlayışı, bu hakikati bulduktan sonra içinde ezici bir arzu beliriyor. Bunu herkesle paylaşmak. İçindeki bu büyük keşfi kendine saklaması imkansızdı. Ve başlıyor sokaklarda koşmaya. Keşfettiği o harika gerçekleri avazı çıktığı kadar bağırıyor. Dinlemek isteyen herkese karşılıksız bir şekilde sunuyor. Sesi tam 120 desibel. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, yanı başınızda çalışan bir jet motorunun sesi demek. Neredeyse kulakları sağır edecek, şehrin temellerini sarsması gereken bir çığlık. Ama işte en acı tarafı da bu. Feryadının o inanılmaz şiddetine rağmen sesi sağır kulaklara çarpıp geri dönüyor. İnsanlar duymamayı seçmişti. Bazen en büyük sessizlik, en yüksek sesin duyulmadığı andır. Ve işte tam da bu deneyim. Yani çığlığının duyulmaması ona bu yolculuğun asıl ve nihai dersini öğretiyor. Sonunda anlıyor ki aydınlanma denen şey ne kadar yalnız bir yolculuk olabiliyor. Hayattaki asıl zafer başkalarına ikna etmekte değil, tek başına kalsan bile kendi gerçeğinin yolunda yürümeye devam etmekte yatıyor. Çünkü duranlar sadece yürüyenleri seyreder. Ve tüm bu hikaye bizi üzerinde uzun uzun düşüneceğimiz can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer etrafınızdaki dünya kulaklarını tıkamayı seçtiyse, elinizdeki bilginin, haykırdığınız gerçeğin asıl amacı nedir? Değer mi?